Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel görüntüler getirmiş olduk. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinden gelen mükemmel görüntüler var ki gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için oldukça güzel görüntüler getirmekteyiz. Hanker çiftinin birbirine yakışan esrarengiz, aşk dolu, sevgi dolu, birbirine çok yakın ve anlamlı görüntüleri herkes tarafından çok beğenilecek. Sizler için her zamanki gibi mükemmel paylaşımlar yapıyoruz ve umuyorum ki sizler de bundan çok memnunsunuz. Ve sizler için her zamanki gibi daha da güzel paylaşımlar yapacağız ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.